Öncelikle <clears throat> sosyal medyada dolaşan bu asparagas haberlerle başlayayım. Bunların hepsi yalandır. Böyle bir şey yoktur. Beni kimse tehdit etmedi. Tehdit edecek adam da henüz yeryüzüne gelmedi. Ama böyle bir şey olmadı.
Sesimde söyleyemedim sözler var.
Yok eşimi kaçırmışlar, beni tehdit etmişler, albaylar. Bunlar birkaç şizofrenin, hasta insanların. Onlara yani ciddiye alıp yaymak da bir problem ama neyse.
Gizleyemedim gözyaşlarım,
Böyle bir şey yok. Bunları bir kapatalım.
silip de unutamadığım sabahlar.
Seçimde her sandıkta ıslak imzalı tutanak tutulur. Altında bizim görevlilerimizin imzası bulunur.
Kokladım eşyaları.
Bizim için gerçek seçim sonuçları bu tutanaklarda yazan rakamlardır.
Bir çaresi bulunur elbet yarın yeniden yaşamanın.
Görevlilerimizin bize ulaştırdıkları tutanaklarda YSK'nın açıkladığı rakamlar ve oranlar arasında anlamlı bir farklılık yoktur.
Bir çaresi bulunur elbet canım, bir uyuyup uyanalım.
Olan farklılıklar toplam sonucu değiştirecek nitelikte değildir.
Ah bir yolu vardır elbet yarın yeniden yaşamanın.
Dolayısıyla seçim sonuçlarını kabul ediyor. Oy çalmışlar mıdır? Evet, çalmışlardır. Doğrudur.
Bir çaresi bulunur çıkmazların, bir uyuyup uyanalım.
10 milyon çalmışlar mıydı? Hayır. Hayır. Seçimin sonucunu da kabul ediyorum. Yani böyledir. Eğer bir yarışa girerken karşıdakini kutlayamıyorsanız o yarışa girmeyeceksiniz. Yeniden hazırlanacaksınız, bir sonrakinde galip geleceksiniz.
İçimde saklayamadım anladılar.
Bu böyledir. Yani arada 10 milyon fark var değerli arkadaşlar. 10 milyon fark var. Bunları görmek istedim.
Hiç bitmeyen yalnızlığımı
Onun için kaçtığımız yok, tehdit edildiğimiz yok. Böyle bunların hepsi palavradır. Bunlar doğru değildir.
silip de unutamadığım geceler.
Sadece tweetlerle öğrenilmesi şık olmamıştır. O konuda bir hatam oldu.
Dönüşü yok, hep kalp ağrısı. Bir çaresi bulunur elbet yarın yeniden yaşamanın. Bir çaresi bulunur elbet canım, bir uyuyup uyanalım. Ah bir yolu vardır elbet yarın yeniden yaşamanın. Bir çaresi bulunur çıkmazların, bir uyuyup uyanalım.
Arkadaşlarım kısaca isimlerini söyleyecekler, kendilerini tanıtacaklar. Zaten 29 Ekim'de tanıtımı yapacağız.
Zafer hazırlanmaktır diyorum. Yeniden hazırlanmaktır.
O heyecanı kendinde görüyor musun? Görüyorum. O heyecanı yaşıyor mu? Bunu başarabiliriz. Beni en fazla umutlandıran ne biliyor musun? 50 günde 41 gün, 41 yılda yapamadığımızı 50 günde yaptık. 30 barajını 41 yıl sonra geçtik. Ben bitti demeden bitmez. Bitmeyecek. Bunu başaracağız. Yani 107 olmuyorsa 307 miting. 50 gün olmuyorsa 500 gün. Yani gitmediğim il değil köy kalmayacak. Bunu başaracağız. Başarmalıyız bunu.